Target down. Marking the rest of them.
Hop hop. Hop.
<laughs>
<laughs> Hop.
Sıra var hemşerim.
Bunun Warzone'lusu var abi, alayım mı?
<laughs>
Bunun Warzone'su al al.
Oğlum benim oyun bug'lı herhalde.
Aha.
Silver'dan başka bir şey vermiyor bana buradan ya.
Al. Bence al yani bu.
Ay son anda son anda kaptım ya.
yirmi yedi level açılıyor overkill zaten abi.
Nasıl döndü birden?
Evet, dükkan açılıyor işte dediğim gibi.
Reis arkadaki tuşlara neleri atadın?
Prestij basınca bir şey basma hakkım var.
Vallahi bu çok fenasın ya.
Açma hakkım var. Arkaya eğilmeyle kalkma. Yani şunla, şunla bir de zıplama.
Eldivenim nasıl? Oğlum ölüyordum lan.
Aynen öyle. Vallahi ölüyordum ben de.
F P S düşük. Abi senin scriptlerinin olanlar ne?
Oğlum bu nereden geldi? Aklımı aldı.
F P S düşük değil ya. yüz doksan iki yüz falan şu an.
Bak yine
C Y Pör acabiliyor mu abu?
Sniper, Sniper değil de kiloyu aç, kiloyu. Ya da S M G aç.
yine pusmuş orada. İbo silahların duruyor ha.
üç kişi sıktı be.
Ya şu kule.
Kule sniper.
Bunlar mı? Bunlar şey kontrol freak.
Bende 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 sıkın şuna. Helal.
Üst katta var bir tane.
Beni koruyun. İbo'yu kaldı.
Benim silahı aldı ya şerefsiz.
İbo sesin gelmiyor ha. Ha, tamam.
Nerede benim şimdi kilo? Ara ki bul anasını satayım.
Benim armorum yok.
Reis üçgene nereden bizdeyim?
Oğlum L M G bulmuş ya. Kaldırıyor, arkadaşını kaldırıyor.
Ay.
Samet hemen şeyimi yağlamış ya.
Ben hiçbir şey almadım kardeşim.
Şey, şeyini mi yağlamış? O ne biçim laf lan?
Şey o üç tane şeyi veriyor ya, onu almış.
Abi bilen ne aldın?
Bir tanesini düşürdüm. Geldi arkamdan şey çekti ya.
Ah. Ulan iki tane düşürdüm, üçüncüye yetmedi. Samet, aa, Samet bende, Samet. Oğlum smoke'tan çıktı adam. Ya abi böyle bir şey olamaz ya.
Oyna oraya, ikisi de kırık.
Bot bot, ikisi de bot bunların ya. İlk iki tane düşürdüm, üçüncüsü aldı beni.
Aldım agam.
Oğlum beni niye lootluyorsunuz lan?
Ben kanka burada her yerde silah var, loot var.
Bunlar kimin?
Ya yazık oldu, o killleri kaçırdım ya.
Abi var mı?
İki tanesini düşürdüm.
Change your max.
Sabahtandır şunu kovalıyorum var ya.
Air geldi, air geldi.
Ben düştüm buradan.
Bedava açma hakkında.
Bu ne yapıyor lan? Tropi koyuyor buraya.
Ben safe'im burada.
Kral bu ayarlar fena oldu.
Hangi ayarlar?
You're gonna be okay.
Evet evet güzel oldu kanka.
Sale active. Buy station prices have been
Suda biri mi var lan? Ha bizdenmiş. İbo ne oldu sana?
Ha.
Uyarı mı geldi?
Son yaptığın.
Squad mates back on station. Good work.
Calling in score streak. Operator establishing score streak.
Task L D B R against my target.
Marking target position. Changing max.
Get ready. Resurgence window is about to close. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Calling in score streak.
You're in the top three. Don't let up now. Three squads left in the world. Your squad's in the safe zone. Mark remaining operators from that squad.
Inserting armor.
Hunt them down.
<laughs>
Enemy destroyed.
Changing max.
Ya.
Hunt down the rest of them.
Oh la la.
Fire sale's over. Adjusting prices. All stations, no enemy movement detected at this
Reis fena.
Oğlum çok çabuk
Ha.
area is clear.
bitiyor ya.
<laughs>